Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on yedi yirmi üç Şubat haftası Balık Burcu'nun çay falını yapıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan yazılı bir şekilde benimle iletişim kurabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak da bu yolda büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bakalım Balık Burcu sizler için neler söyleyeceğim. O Balık Burcu bari gözlerinizin içi gülüyor. Aile içinde beklediğiniz mutlu bir durum, mutlu bir haber, mutlu bir işte e, belki aile içi bir muhabbet, mutlu bir bir çözüm bulma, her neyse size bir şekilde bakın o kadar ferah, o kadar her şey böyle oturmuşsunuz. Bir burada üç dört kişi, ailede dört kişi gözüküyorsunuz ya da hanede dört kişi olacaksınız, bilemem. dört kişisiniz ve bir bekliyorsunuz ama bu bekleyiş çok mutlu bir bekleyiş. Artık ne bileyim hani bir çocuğu beklersin ya, aynen öyle bir şey, bir durum var burada sanki. Biz siz de bir bekliyorsunuz ve mutlu bir bekleyiş var gözüküyor burada. Evet arkadaşlar, şöyle bir baktığımda burada bir ağaç ve ağacın üstündesiniz. Yani direkt ağacın o dallarının o yaprak vermiş, ağaç kurumamış, ağacın üstündesiniz. Yani burada bir yuva kurma olabilir, çoğalma olabilir, büyüme olabilir, haneye gelecek bir bebek olabilir. Büyüme, çoğalma, yani eve gelecek. Hem de yani e, belki yaz ayları olabilir, ilkbahar ayları olabilir. Yani ağaç burada dolu dolu yani üstü. Sizi mutlu edecek gerçekten, daha sağlıklı olabilirsiniz. Ne bileyim e, yuva kurabilirsiniz gibi müjdeli güzel bir durumun gelişeceği gözüküyor. Yani bir insanla tanışırsınız, hemen direkt ailede herkese tanıştırırsınız. Bir bakarsınız söz, nişan, düğün peş peşe her şey olmuş. Yuvanızı kurmak gibi. Yani bir anda yıldırım aşkı gibi. Bir anda artık konuşup anlaşıp hiç e, düşüyor yani e, artık e, düşün ne bileyim konuşmaya gerek yok diyeceksiniz. Belki de artık sen beni tanıyorsun veya ben seni tanıyorum. Gerek yok artık bundan sonra. Belki hemen evliliğe gideceksiniz gibi bir durum olabilir. Hayatınızda ilerleme var arkadaşlar. Artık bakın burada bir şeyi çekiyorsunuz. Yani artık çekip ve ilerliyorsunuz gözüküyor kendinizi. Ee, yine burada para olabilir, ondan sonra taşınma olabilir, eşya olabilir. Yani dolu dolu, yani öyle az da değil, dolu dolu böyle e, nasip, dolu dolu e, kısmet, yani böyle yağıyormuş gibi değil de dolu dolu yani ya, yani bir markete gidiyorsunuz dolu dolu alıyorsunuz gibi.
Veya bir alışverişe gidiyorsunuz, dolu dolu alıyorsunuz gibi diyelim. Yani böyle az boz değil yani aldığınız zaman tam alıyorsunuz. Böyle çantalar, eşyalar dolu dolu alıyorsunuz gibi bir durum var. Burada baş başa verip böyle yani gerçekten bir yolculuk yapabilirsiniz de sevdiğiniz insanla. Bir balayı olabilir veya farklı bir şey olur. Bir yolculuk da yapacaksınız gibi gözüküyor yani. Yine burada arkadaşlar değnekler eylemleri gösterir. Yani hayatınıza öyle bir hızlı bir şekilde o Ateş Burcu'nun e, hangisiydi ya? Asa şövalyesi var ya, hızlı bir şekilde düşünmeden hızlı bir şekilde ilerler ya, eyleme geçer ya, siz de burada bakın yani köpek mi bu, deve mi, artık her neyse yine köpek de dosttur. Deve de e, maddi bakımdan rahatlamaktır. Yani hızlı bir şekilde bir rahatlamaya geçebilirsiniz. Hayatınızda gerçekten hızlı bir şekilde bir rahatlamaya geçebilirsiniz. Yine burada karşılıklı konuşma, yani birlikte karşınızdaki kişinin bakın size bir çiçek, bir demet çiçek ile bakın karşılıklı konuşuyorsunuz ve arkasında bir demet çiçek birden çıkarak size verecek belki gibi. Yani sürpriz, yani burada bir hani eşeğin mi atın mı, at küçük büyük bu eşeğe binmiş gibi bir kişi var burada. Yani attan düşen ölmezmiş, eşekten pardon attan düşen yaralanmazmış, eşekten düşen yaralanırmış arkadaşlar. Eşek tepmesi gibi. Yani burada hem atınız, köpeğiniz hem deveniz, yani çok harika yani gelişmelerin olacağı gözüküyor hayatınızda. Yani hayallerinize mi gitmek istiyorsunuz hem de e, <laughs> koşar adımlarla gideceksiniz. Eyleme geçerek durmadan geçit, geç, ilerleyeceksiniz. Belki hayatınızda ilerleyecek misiniz? O asalar çok fazla çıkmış. Değnekler arkadaşlar, o değneğin verdiği ateşin enerjisiyle, o tutkunun enerjisi, o cesaretin enerjisiyle kendinize güvenerek belki burada ne bileyim yani başarının azmini yaşayacaksınız. Yani başaracaksınız. Yani hayatınızda belki de hedef hedefler koyacaksınız ve o hedeflerinizi kavuşacaksınız ve onun ödülünü de alacaksınız. Yanınız yorunuz bakın bereket dolu arkadaşlar. Çok bereketli bir süreç gözüküyor. Bakın burada bir kalp gibi, kalbin içinde iki kişi oturuyor. Bakın yanında hep bereket, nasip gözüküyor. Çok büyük bir nasipleneceksiniz arkadaşlar. Hayatınıza belki bekarsanız bir insan girecek. Çok belki nasipli kısmetli olabilir diyebilirim. Bir gözyaşları var. Bu gözyaşlarını sileyim, temiz gözyaşlarınız olsun ama burada da yani belki de hayatınızda bakın laflar var ama kendi evinizi veya alanınızı veya işinizi, yani kendi bulunduğunuz yeri, belki biraz laflar, dedikodular var ama kendi alanınızı koruyacaksınız. Yani kimseye bırakmayacaksınız. Evet, kıskanılıyor musunuz? Kıskanılıyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Kıskançlık var mı? Var. Ama bu kıskançlık yani hani lafla olan bir şey. Yani hani çamur at izi kalır gibi bir laf var ya. Yani buradaki insanlar da sizin moralinizi sırf bozmak için, sırf burada e, sizin enerjinizi düşürmek için e, olumsuz konuşmalar olabilir arkadaşlar. Bu da ne yapar? Sizi biraz daha e, üzer, yani canınızı sıkılır diyebilirim. Ama burada takmayın. Yani ben her şey güzel geçerken hiç onlara gerek yok. Onlara prim bile vermeyin arkadaşlar. Evet, içinizde bir sıkıntı varsa çok rahat bir şekilde açılacağını, ferahlayacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Evet, yine burada bir hareket, bir gidiş. Yani önünüz o kadar parlak, o kadar açık ki arkadaşlar. Yıldızınızın parlayacağı, avranızın yükseleceği bir süreçtesiniz. Bunu çok iyi bir şekilde değerlendirin. Nasibiniz de bol burada. Diyor burada. Yine bakın e, binmiş gidiliyor. Yani sürekli bir e, gidiş geliş, yolla ilgili bir yere iş için gidip gelebilirsiniz arkadaşlar bu süreçte. E, sürekli bir aktife, yani biraz enerjinizin çok yüksek olacağı bir süreçtesiniz. Yani enerjinizi de zaten atmanız gerekecek. Bakın yine burada arkadaşlar bir ağaç şeklini yine aldı. Yani ya bebek müjdeniz var ya evlenip yuva kuracaksınız. Eğer sağlıkla sorunlarınız varsa onların da yavaş yavaş iyileşeceğini gösteriyor. Çünkü ağaç dal vermiş. Yani yaprakları var çünkü burada. Eğer kurumuş olsa yani biraz daha bir e, süre uğraşmak zorunda kalacağınızı söylerdim ama bu değil. Yani buradaki ağaç e, yaprak vermiş artık, hatta bir tarafa doğru böyle kaymış. Yani burada bir sürü insanlar da faydalanıyor yani yaprağından, işte şuyundan buyundan. Ve bu da durumda yani sizin burada çok verimli bir süreçlere gireceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Yani bal veren parmağını yalar mı demişlerdi. Bal tutan parmağını yalar. Evet. Nasıl birden aklıma geldi, çok mutlu oldum ama. İnanılır gibi değil. Ya kartlarımı öpüyorum. Bakın arkadaşlar, toprak onlusu çıktı. Mutlu bir aile hayatı. Yuva kuruyorsunuz. Eğer yuvanızda sorunlar varsa düzeliyor arkadaşlar. E ondan sonra kendinizi çok huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. Ne demiş kart? Çok mutlu bir aile hayatı. Gördünüz mü? Finansal güvenlik. Finansal konuda da kendinizi güvende hissedeceksiniz. Belki bir çocuk gelebilir aileye, bir üye katılabilir.
E, bunun verdiği mutluluk olabilir. Bunun verdiği heyecan olabilir. Bunu, bunu bekleyebilirsiniz. Bununla ilgili belki e, ileriye dönük hayaller kurabilirsiniz. E, ondan sonra veya ilişkinizi bir üst seviyeye taşıyabilirsiniz. Çoluk çocuk sahibi olalım, evlenelim, yuva kuralım olabilir. Çok uyumlu bir şekilde ilerleyeceksiniz. Hayattaki küçük şeylerden büyüyü bulmak, yani hayattaki aslında ayrıntılar veya küçük şeylerden mutlu olabilmek diyebiliriz buna. Siz de hayatınızda neşenin çok artacağı, huzurun çok artacağı, kendinizi güvende hissedeceğiniz, daha sağlıklı hissedeceğiniz, sevdiklerinizle bir arada olmak, belki de ailece bir arada olmak bu süreçte, ailece sevdiklerinizle, belki aile büyüklerinizle de olabilir arkadaşlar. Bir arada olmak sizi çok çok mutlu edecekmiş. Yani bedenen, ruhen çok mutlu hissedeceksiniz. E, bu da nedir? Belki kendi hem fiziğinize yansıyacak, hem ruhunuza yansıyacak. Her şekilde kendinizi hem de güvende hissedeceksiniz. E, güvende hissettiğiniz zaman da ne yapar? Hayatta gerçekçi, daha ciddi, daha böyle çalışkan, daha güven verici, daha garantici, daha dayanıklı hissedeceksiniz hayata karşı. Bu da sizi ne yapabilecek? Daha üretken olabilirsiniz, yetenekli olabilirsiniz. Ee, insan huzurlu olduğumu her şey yapmak ister gibi bir durum. Evet arkadaşlar, çok harikaydı gerçekten. Bu kadar o kadar güzel birbiriyle örtüştü ki benim çok mutlu hissettiriyor. Burada ben söylediğimi bir kart onaylaması o kadar mutlu oluyorum ki anlatamam. Şükürler olsun Rabbime. Şükürler olsun, şükürler olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.